Ferdi!
Masal gibi başlayan aşk zamanla bir aldatma hikayesine dönmüştü. Bunlar iddia edilenlerdi. Onların konuşulduğu efsane döneme gidip o günden bugüne yaşananları anlatacağım sizlere. Kırmızı bir arabanın içinde başlayan aşkın nasıl baba anne kız üçgeninde büyük bir tartışmaya sebep olduğuna kadar geleceğiz. Ferdi babanın ölümünden sonra yaşananları da ekleyerek bir nostalji turu yapacağız. bin dokuz yüz elli altı yılında İskeçe'de doğan Necla Nazır, ailesiyle Türkiye'ye geldiğinde henüz bir yaşındaydı. Zor şartlarda yaşayan Nazır ailesi yoksulluğun zirvesindeydi. Önce İzmit, sonra İstanbul derken Eyüp semtine yerleştiler. İlkokulda çalışmaya başladı Necla. Henüz beşinci sınıftayken telefonlara bakan bir sekreterdi. Ardından gelen çeşitli işler derken sinemaya merak saldı. Ama babası sinemaya gidenlerin ahlakı bozulur diye izin vermedi ona. Yine de o gizli gizli sinemaya kaçmaya devam etti. Sesi de güzeldi ama aklında yine de sinema vardı. on yedi yaşındayken Ses dergisinin açtığı artist yarışmasında birinci oldu. Cüneyt Arkın, Tarık Akan, Serdar Gökhan ve Orhan Gencebay gibi isimlerle çalışsa da Ferdi Tayfur'la çektiği filmler unutulmazlar arasına girdi. İlk rüştünü ispat ettiği filmse Yatık Emine'ydi. Çapkın Hırsız, Delisin, Ateş Böceği ve Köprü filmleri derken Ferdi Tayfur'la kesişti yolları. Çeşme filmiyle başlayan aşklarını şöyle anlattı Necla Hanım. Film senaristi ve yapımcısı Hulki Saner ilk görüşmemizde bir müzikal film çekmek istediğini söyledi. Ferdi'nin ismini ilk orada gördüm. Bana afişini gösterdiğinde de şaşırdım. Çünkü ben daha çok tiyatro kökenli olduğunu sanmıştım. Şarkıcı olduğunu duyunca şaşırdım. Ama afişini gördüğünde bu adamın gözlerinde aşk var dedim. Ferdi Tayfur ise verdiği bir röportajda Necla Nazır'ın en çok ağırbaşlılığına, duruşuna ve efendi oluşuna vurulduğunu söylemişti. Bu ilgiye fazla dayanamayan Necla Nazır da aşka onay verince ikilinin otuz yıllık bir dargın bir barışık süren aşkları başladı. Ferdi Tayfur evli ve iki çocukluydu ama yine de devam etti aşk. Hiç evlenmeseler de sürekli evlenecekleri konuşuldu. Fakat Necla Nazır zamanla Ferdi Tayfur'dan ayrılmaya karar verdi. Ona, çocuklarına yuvana dön dedi. Fakat Yadeller filmiyle aşkları yeniden alevlendi. bin dokuz yüz seksen sekizde Tuğçe doğduktan sonra ise vazgeçmek hiç kolay olmadı. Tanışmaları ise bin dokuz yüz seksen bir yılında yayınlanan Ses dergisinde şöyle anlatılır. Film için İstanbul'a gelir Ferdi Tayfur. Hulki Saner kadın oyuncunun Necla Nazır olduğunu söyler. Ferdi Tayfur evet tanıyorum gibilerinden başını sallar. Nazır'ı birkaç ay önce Adana'da bir sinemada Orhan Gencebay'la başrolünü paylaştığı bir filmde görmüştür ilk kez. Gözünün önüne rol arkadaşının yüzünü getirir. Perdede koskocaman bir yüzdür bu. İçin için bir sevinç duyar. Necla Nazır gibi bir isimle oynayacağı için mutludur. Bir gün sonra yazıhaneye gelir Necla Nazır.
Ayağında siyah pantolon, kırmızı bir kazak ve çizme vardır. Ferdi Tayfur, Necla Nazır'ı ilk gördüğü andaki izlenimlerini şöyle aktarır. Necla Nazır'ın yüzünün bu kadar küçük olacağı aklıma gelmezdi. Çünkü perdede kocamandı. Bir Washington portakalı büyüklüğündeydi. İçimden herhalde teknik bir oyundur diye geçirdim. Alımlı ve çok güzeldi. Karşıma geçip oturduğunda her yerim titriyordu. Aşkları başladıktan sonra bir gece Necla Nazır ağlamaya başlar. Antalya'dan İstanbul'a Ferdi Tayfur'un otomobiliyle dönerken tüm gerçekleri öğrenir Necla Nazır. Gözlerinden yaşlar dökülür. Ferdi Tayfur evli ve bir çocuk babasıdır. Yıllar sonra bu aşk yavaş yavaş sönmeye başlar. Necla Nazır ise kapanır, İslamiyet'e adar kendini. Hatta tesettüre girdiği için Ferdi Tayfur'un kendisinden soğuduğunu söyler. Ardındansa Ferdi Baba'nın ayrılık sözleri gelir. Necla Nazır aldatıldığını öğrenir. Çok uzun zaman geçse de unutulmaz bu aşk. Ve Necla Nazır iki bin dokuz yılında Müge Dağıstanlı'yla bir röportaj yapar. Necla Hanım usta gazeteciye çarpıcı itiraflarda bulunup şunları anlatır. otuz yıl önce mesleğimin ve güzelliğimin zirvesindeyken Ferdi ile kurduğumuz yuvamız ve kızımız Tuğçe için her şeyi isteyerek bıraktım. Biliyor musun, çevremdeki herkes benim kıymetimi bildi. Ama ben kendi kıymetimi bilemedim. Çok büyük bir hata oldu. Sinemayı bıraktım, eve kapandım. O dönemde Necla yapma, zirvedesin diye yalvaran yapımcılar, yönetmenler oldu. Hiç dinlemedim. Varsa yoksa kurduğum yuvaya öncelik verdim. Şimdi oturup düşünüyorum da aşk değilmiş, alışkanlıkmış benimkisi. Özlem dolu, tutkulu bir aşk yaşamadım. Alışkanlık ve sakin bir sevgi vardı. Kavuşamazsan aşk olur, kavuşunca bir şey kalmıyor. Turneye gittiğinde bir gecelik kaçamaklar yapmasını göze almıştım. Buna ses çıkarmazdım. Adı üstünde bir gecelik kaçamak. Ama on beş yıllık bir ilişkisi olduğu aklımın ucundan bile geçmezdi. Bir de ben kendime çok güvenen bir kadınım. Ferdi'yi otuz yıllık ilişkimde neredesin, kiminlesin, niye aramadın diye hiç didiklemedim. Rahat bıraktım adamı. Gazetelerde ihanet haberlerini okudum sabah. Ne yazık ki feci bir gündü. Siz gazeteciler sayesinde gözüm açıldı. Çünkü beyefendi gayet mutlu, huzurluydu. İki evi vardı. Keşke söyleseydi. Yine çok üzülürdüm, içim yanardı. Ama en azından adam dürüst çıktı, itiraf etti derdim. Ferdi'de kızdığım nokta bana ihanet etmiş olmasından çok beni bu yalanla on beş yıl oyalamasıydı. Baştan söyleseydi ben de on beş yıl önce ayrılır, işime döner, belki yeni bir yuva kurmuş olurdum. Onu bu yüzden son nefesime kadar affetmeyeceğim. O gün Ferdi evde değildi. Saat on ikiye geliyordu. Her gün bu saatte yemeğini hazırlar, ofisine gönderirdim. Telefonu açıp yemeğini kaçta istiyorsun dedim. Necla az sonra gazetede göreceksin, ben ayrılıyorum dedi. Damdan düşmüş gibi oldum. Önce gazeteleri okuyup yıkıldım. Beni ofiste karşısında görünce korktu. Hiç sesini çıkaramadı. Ertesi gün dünyanın öteki ucuna Hong Kong'a gitti. Uzun bir süre gelmedi. Bana en ufak falso bile vermemişti. Her gün saatinde evdeydi. Tanıştığımız günlerde küsüp ofisine gidiyordu. Bir gün kalıp geri dönüyordu. Demek ki öteki evdeymiş. Ben dışa dönük, rahat, keyifli ve eğlenceliydim. O ise karamsar ve içe kapanıktı.
Ben uzun boyluydum, o kısa. Boyu boyuma, huyu huyuma uygun değildi. İstemediği için topuklu ayakkabı giymezdim. Şimdi keyifle giyiyorum. Televizyona çıktığında kanalı değiştiriyorum. Geçenlerde takside giderken şarkısı çalıyordu. Şoför bey değiştirir misiniz lütfen dedim. Bir zaman sonra yakınıma taşındı. Bu yüzden ben de otuz yıldır oturduğum evi satılığa çıkardım. Emirgan'dan ve anılardan kurtulmak istiyorum. Onlara da çocuklarıyla mutluluk diliyorum. Elbette bu ilişkide benim de hatalarım olmuştur. Ferdi'yi rahat ve özgür bıraktım. Nerede kiminle diye umursamadım. Biraz vıdı vıdı yapsaydım her şeyi çok daha erken fark ederdim. Hani derler ya, aldatan adam birden gençleşir, kendine iyi bakar diye. Zaten Ferdi'nin genç ve sağlıklı kalması için ona en büyük özeni ben gösteriyordum. Bir gece avazım çıktığı kadar bağırarak ağladım. Atlatamayacağımı düşünüp paniğe kapıldım. Kızım Tuğçe beni hayata bağladı. O olmasaydı bitmiştim. otuz yılın acısını kızım sayesinde yendim. İyi ki gitmiş. Çok enayiymişim. Keşke on beş yıl önce gitseydi. O zaman bu kadar enayi durumuna düşmezdim. Aradan geçen zamandan sonra Tuğçe büyümüş, babası gibi bir şarkıcı olmuştu. Ancak bu kez başka problemler baş gösterdi. Ferdi Tayfur kendi kızına isim hakları için dava açacağını söyledi. Mağazasından da soyadını kaldırmasını yoksa tazminat alacağını iletti. Suç duyurusu uyarısını görünce neye uğradığını şaşıran Tuğçe Tayfursa, Tayfur soy ismini bana leylekler vermedi. Babamsın ya, ondan Tayfur soyadım. İsim hakkı talep etmişsiniz. Ben paranızın bittiğini bilseydim eşimle yardımcı olurdum size. Siz ne dediyseniz baba olarak onu yaptım ben. Yine de kötü olan ben oldum. Allah var, gam yok. Bu işin bir de inanmadığın ahireti var baba. Olur, sorun yok. Tuğçe Aydın olarak devam ederim diyerek cevap verdi babasına. O sırada Tuğçe Hanım'ın eşi Muhammed Aydın da girdi devreye ve Ferdi Tayfur'a sert sözler söyledi. Aradaki kavganın tam sebebi bilinmese de iddialara göre mal mülk davasıydı. Ferdi Tayfur yeğenlerini kızının önüne koymuştu çıkan haberlere göre. Kavga iyice alevlenince bu kez de Necla Nazır girdi devreye. Sosyal medyasından yaptığı açıklamada şunları söyledi. Ne yaptı Tuğçe sana? Ne malında ne de mülkünde gözü olmadı. Ben evladımın, torunlarımın rızkını senin etrafındaki yeğenlerine yedirmem. Seni ne duruma düşürdüler? Sen böyle bir insan mıydın? Bir başka açıklamasındaysa şunları dile getirmişti. Her şeyden önce ailevi meseleler yüzünden karşınızda olmaktan çok mahcubum. Hepinizden özür diliyorum. Necla Hanım'ın bu olaylardan haberi yok mu diye beni merak etmişsiniz. Tabii ki haberim var. Ben yıllarca sustum. Kendi kabuğuma çekildim. Evladımı da böyle yetiştirdim. Her şeyden önce ben bir kadın ve anneyim. Benim evladımın her tarafı kurtlu olsa da ben onu dişimle taşırım. Benim evladım söz konusu olduğu için bu benim kırmızı çizgim. O yalnız değil. Onun Allah'ı var. Onun bir ailesi var. Aslanlar gibi ardında duran bir eşi var. Devamındaysa kendi sesiyle şunları anlattı.
Neden bu kadar mevzular buraya geldi? Ben size en baştan anlatayım. Şimdi efendim, kızım sekiz aylık hamileyken malum kişiler Cennet Adası'nda Arife gecesi bir çilingir sofrası kurmuşlar. Bu basın danışmanı olan hanımefendiye mesaj atmış. Şu halinizden Ferdi Bey'in Tuğçe ablanın haberi var mı? Demiş ki evet Ferdi babanın haberi var. Tuğçe Tayfur kim oluyor? Dış kapının dış mandalı.
Olaylar çok hızlı gelişmiş ve Ferdi Tayfur beklenmedik bir anda vefat etmişti. İşte o zaman tüm küslükler unutuluverdi. Tuğçe Tayfur babasının acısından ayakta duramaz hale gelmiş, iğnelerle nefes alır olmuştu. Kırgınlık bitmiş, özlem başlamıştı. Vefatından saatler sonra da Necla Hanım bir açıklama yaparak yaşanan her şeyi unuttuğunu söylemişti gizliden ve şunları yazmıştı. Çok üzgünüm. otuz üç yıllık hayat arkadaşım ve çocuğumun babasıydı. Gerçekten çok üzgünüm. Nurlarda yatsın. Rabbim onu Regaib kandilinde yanına aldı. Demek ki kıymetli biriymiş. Onların dargın gitmemiş olması sevenlerinin dileklerinden biriydi ve bu da gerçekleşmiş gibi görünüyor. Allah geride kalan herkese sabır ve huzur versin.